Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yirmi beş rütbe darryl yaptım. Ee, bir de Byron'dan sonra bana bir de Lou çıktı. doksan dokuz kupada kalmış. Ee, işte böyle sıra, yani ben sanki kaç kupa önce, şu anda yirmi iki binim, on, on bin kupalardayken ben Sangi'yi neredeyse yirmi beş rütbe yapıyordum ama yapamamıştım. Şimdiki e, yapacağım karakter ise Sangi olacak. Yani ben öyle yapmayı plan, düşünüyorum. E, işte. Ondan sonra onun dışında Mortis yirmi beş rütbe, Shelly, Bibi ve Darryl, bir de Surge var. Bildiğiniz gibi. İşte Sangi'den sonrasını bakacağız. İşte böyle. Birkaç el Sangi ile akalım. Kolezyum diye bir haritaymış. Tek hesaplaşma girdim. Bir tane kol geldi karşımıza. Ah be. Nedense hep bana böyle oluyor. Bir vuruşta kalıyor adamın canı. Bir kere daha vursam ölecek ama vuramıyorum. Neden? Hop hop hop. Bunlar şimdi benim burada sıkıştırmaya çalışacak. Yani her herkesin yaptığı iş zaten. Neden böyle bir şey yapıyorlar bilmiyorum. Gel. Şuradan cam basalım. Ya ama ben o görünmezin içindeyim. Beni nasıl görüyor bunlar? Onu anlamıyorum. Hani şeydeki robot var ya. E, neydi onun ismi? Ghostluk maçından... Ay bu değil. Hmm, heh. Ghostluk maçına girince e, öyle kür geliyor mu? Bir bakayım, bakıyorum şunlara. Bunda meteor vardı eskiden. Şu anda yok. Burada kalkıyor o şeyler. E, robot var. İşte onu sanki ultisiyle görünem, görünmeyebiliyorsunuz ama nedense mister P'nin yardımcılarını görünebiliyorsunuz. Onu anlamadım.
Hemen şuna bir vuralım. Aldık bunu. Jesse. Hop. iki, üç. Vur şunu. Tamam. Yükü ben alacağım. Neden buraya geliyor anlamadım. Yani üç vuruşluk canı var. Tamam. Hoyga. Fazla vurdu bir an. Onu vurmasaydı güzel olacaktı ki. Vurdu hop bir. Hop. Dedim üç vuruşluk canı var ki. Dur. Bunun ise dört vuruşluk canı var. Ah. Çekerse ben bittim. O yüzden bundan uzaklaşacağım. Da fake filan atmam lazım. Ama bu oku bas değil galiba. Buna nasıl bir fake atabilirim bilmiyorum. Hop. Bir anda çekti. Dört kupa aldık. Daha önce kaç kupa kaybetmiştik ki? Daha önce eksi beş yemişiz. Ee, bir kupa daha alıp videomuzu bitirelim. Bakalım karşımıza birisi gelecek mi? Yok, gelmedi. Ama Edgar var orada. Ben hemen şunu aldım ve kaç. Kupuk kupuk. Kaç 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 kaç. Peşimizden geliyor. Çünkü onu bekleyeceğim ve saldıracağım. Hop, Spike. Vurdum. Öldü. Neden oynama, oynamıyordu? Ve ilk kişi güzel. Burası boş. Aa bak bak bak. Üzerime atlayacakmış. Ama ben sıkıştım ki şimdi ya. Hemen şuradan. Aha yanlış yere atladı. Aa yanlış yere atlamamış. Bilerek atlamış. Tamam. Güzel oldu. Oo, çılgın şeli varmış. Bu kim? Galiba iski kakan kişiye denk geldim. Şansa bak.
Arkadaşlar bu maçı ben e, yensem arka kupa belki, yani beşinci olsam belki arka kupa almayacağım bir kupa alıp, ama e, yine de kupa alacağım için e, videoyu kapatıyorum. Bay bay.